Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin birlikte çektirmiş olduğu resimleri sizlere aktaracağım. Özge ve Gökberk hiç ayrılmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Birbirini çok yakışan ve hiç ayrılmayan ünlü çiftimiz birbirlerini çok seviyorlar. Birlikte zaman geçirmeleri bizleri çok mutlu ediyor. Mutluluklarını yüzlerinden okunuyor. Birbirlerine sette ziyaret eden ikili birbirini görmeden yapamıyor. Her anının dolu dolu aşk ile yaşayan güzel çiftimiz çektirmiş olduğu fotoğrafları bizlerle paylaşıyorlar. Ve onların mutlulukları bizleri sevindiriyor. Aşkını gizlemeyen ve birbirini çok sevdiğini gösteren kareleri sizlerle paylaşıyorum. Siz de onların mutluluklarını destek olup mutlu olmalarını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Gökberk Demirci Özgesiz, Özge Yağız ise Gökberksiz yapamıyor. Birbirine deli gibi aşık olan güzel çiftimiz umarız sonunda evlenirler ve mutlu bir aile tablosu çizerler. Özge ve Gökberk ile ilgili gelişmeleri takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.